Arkadaşlar herkese merhabalar tekrardan. Ee, böyle videolar çekiyorum ama e, yani aynı güzergahta gidiyormuş gibi oluyor belki ama farklı konseptler, farklı başlıklar var. Bence e, sadece aboneler değil, yeni kişilerin, yani yeni izleyecek olan kişilerin önüne çıkacağı için bu video bence güzel olacaktır. Şimdi ben bu e, haberi aldım ama yani doğru mu değil mi tam şimdi açık açıkçası yani tam emin değilim. Kimse de yanıltmak istemiyorum ama şu an duyduğum kadarıyla e, bu bankalar işte denetleme kurulu mu B D D K diye mi geçiyor sanırım. Tam açılımına hakim olamadım şu an. Yani bu kurumun normalde mesela şöyle bir durum var arkadaşlar. Bayiye gittiğiniz zaman biliyorsunuz bayiler sıfır araç satıyor. İkinci elde satıyor tabii ama yani bayilerin verdiği bir kredi olayı var. Ee, böyle güzel imkanları olan güzel krediler sunabiliyorlar. Mesela işte geçen gittim Nissan'da vardı. üç yüz küsür bin lira veriyor. on iki ay sıfır faiz. Gayet de güzel. Çok hoşuma gitti mesela duyunca orada. Ee, onun dışında şimdi normalde iki milyonun üzerindeki araçlara kredi çıkmıyor arkadaşlar. Yani bir milyon sekiz yüz, bir milyon dokuz yüz, bir milyon dokuz yüz doksan dokuza kadar devam ama iki milyonları gördüğü an araç onlara kredi çıkmıyor. Ama bu yeni kanunla e, sanırım şey çıkıyormuş. iki milyonun üzerindeki araçlara da kredi çıkma durumu var. Hani bilginiz olsun diye size söylemek istedim. Bu videoda bunu dile getirmek istedim. Haberiniz olsun. Evet, tırlar yine saçma sapan ilerlemeye başladı. X plaka bu şey, Haskovo plaka. Yani Bulgaristan'daki Haskovo şehrinin plakasına sahip bu tır. Biraz atraksiyonlu geldi bana ama. Ya kardeşim sen nereye gidiyorsun ya? Sen tırsın ya. Geç sağ şeridine adam gibi. yüz on yüz yirmi git, yolun sana sunduğu şekilde doksan hatta belki de gitmek zorundasın. Neyse, yani demek istediğim arkadaşlar bu. Ee, iki milyon üzerindeki araçlara da artık e, kredi çıkacakmış. Bilginiz olsun. Yani şu şekilde bayinin aracılığıyla çıkacakmış. Normal bildiğim kadarıyla şimdi gittiğiniz zaman e, atıyorum iki milyon iki yüz bin liralık bir araba almak istiyorsunuz. Bankaya gittiğiniz zaman normalde size bu iki milyon iki yüze iki yüzlük arabaya da kredi veriyor. Ama bayideki gibi böyle işte sıfır faizdir ya da bir doksan dokuz ya da daha düşük miktarlar ya da daha yüksek işte ama yine tercih edilebilir miktarlardaki e, faiz oranlarından, yani kredi oranlarından size bunu sunmuyor diye biliyorum.
O yüzden şimdi bayide de bunun direkt e, veriliyor olması ya da verilecek olması bence çok büyük bir artı. Vallahi çok güzel olur. E, bence sevindirir. Bir de şöyle bir durum var. Bayide mesela kredi oranı ne kadar diye sorabilirsiniz. E, bayide arkadaşlar normal aracın liste fiyatının, yani size bayinin sunduğu fiyatın yüzde yirmisidir her zaman. Yani beşte biri kadar e, kredi çıkar. Bilginiz olsun. Hani ne kadar olduğu konusunda belki bilmeyenler olabilir. Ya da nasıl hesaplandığı konusunda. Aracınız iki milyonsa yüzde yirmisi beşte biri dört yüz bin lira. dört yüz bin liraya kadar kredi kullanabileceksiniz o araçla ilgili. Bilginiz olsun. Durum bu, bu şekilde. Bu videoda böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, arkadaşlar görüşmek üzere tekrardan yeni videolarda. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.